Arkadaşlar merhaba. Bu hafta sizlere VIP Yayınları TYT deneme sınavının tarih sorularının çözümünü yapacağım. Deneme numaramız 1B arkadaşlar. Soru kitapçık numaramız da burada. Videomun sonuna hem A kitapçığının hem de B kitapçığının cevap anahtarını bırakacağım. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yine burada hem YouTube kanalım hem de Instagram kanalım var. Enes Akademi 46. Şimdi soruları çözmeye başlayalım. Birinci soru. Buna göre söz konusu boylarla ilgili çıkarımlardan hangileri yapılabilir diye sorulmuş. Avarlar 619 ve 626 yıllarında Doğu Roma İmparatorluğu'nun merkezi olan İstanbul'u iki kez kuşatarak bu şehri kuşatan ilk Türk topluluğu unvanını almışlardır. Türgeşler Maveraünnehir'i ele geçirmek isteyen Emevilere karşı mücadele ederek Türklerin Arap egemenliğine girmesini önlemişlerdir. Oğuzlar Anadolu'nun Türk vatanı haline gelmesinde ve Türk İslam kültürünün batıya doğru yayılmasında rol oynamışlardır. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada boylar ifadesini çiziyorum. Bize bir çıkarım sormuş. Hangileri yapılabilir diye sorulmuş. Avarlara bakıyoruz. Yine burada Türgeşlere bakıyoruz. Yine burada arkadaşlar Oğuzlara bakıyoruz. Her üçüne de baktığımız zaman yaptığı çalışmalar başarılı çalışmalar. Örneğin Avarlar İstanbul'u kuşatmıştır. Türgeşler Emevilere karşı mücadele etmiştir. Oğuzlar Anadolu'nun Türk vatanı haline gelmesine katkı sağlamışlardır gibi. Eğer arkadaşlar bu devletlerin bu tip mücadelesi varsa bunlar askeri güçlerini etkin olarak kullandıklarının bir göstergesidir. Yine bu üç devlette, üç boyda teşkilatlı bir siyasi yapıya sahip olmasalardı bu tip bir faaliyet, bu tip bir mücadelenin peşine düşemezlerdi. Demek ki devletler siyasi anlamda teşkilatlı ki bu tip bir başarı elde etmiş diyebiliriz. Fakat arkadaşlar üçüncü öncüle baktığımız takdirde konar göçer yaşam tarzını sürdürdükleri demiş. Yani verilen bilgilere baktığımız zaman Türklerin konar göçer olduğu ile alakalı bir bilgiye ulaşamayız. O yüzden verilen paragraftan çıkaracağımız birinci ve ikinci öncüldür. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuzdan devam edelim. Mustafa Kemal Paşa'nın bu genelge ile amaçlarından hangilerine gözettiği savunulabilir diye sorulmuş. Mustafa Kemal Paşa 28 Mayıs 1919'da sivil ve askeri yöneticilere yolladığı Havza Genelgesi'nde işgallerin protesto edilmesi için mitingler yapılmasını, İtilaf Devletleri temsilciliklerine uyarı telgrafları gönderilmesini, ayrıca Hristiyan azınlığa karşı saldırı ve düşmanlıklarda bulunulmamasını istemiştir demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle genelgemiz Havza Genelgesi ve burada bazı anahtar kelimeler var. Öncelikle bunları çizeceğim. 1. Miting yapılmasını istemiş. 2. Uyarı telgrafları çekilmesini istemiş. Üçüncüsü ise arkadaşlar şurada vardı, protesto edilmesini istemiş.
Eğer işgaller protesto edilecekse, mitingler yapılacaksa arkadaşlar, buradaki temel amaca bakarsak işgallere karşı bireysel, kişisel tepkiyi toplumsal bir tepkiye dönüştürmek istenmiştir diyebiliriz. 3'e ulaştık diyelim. Peki hemen şuraya bakalım. Diyor ki İtilaf devletlerinin temsilciliklerine telgraf gönderilmesi diyor. Demek ki işgallere karşı uluslararası bir kamuoyu oluşsun diye ne olmuş? Bu tip tepkilerin oluşması amaçlanmış, istenmiş diyebiliriz. Peki 1'e bakalım. Azınlıkların inanç özgürlüğünü güvence altına almak. Arkadaşlar verilen bilgilerden buna ulaşamayız. Zaten devletin bünyesinde azınlıklara inanç özgürlüğü sağlanmıştı. Azınlıklar hoşgörü ortamı içerisinde rahatlıkla yaşıyorlardı. Fakat burada arkadaşlar şunu bilmek gerekiyor. Mondros Mütarekesi'nin 24. maddesi vardı. Ve bu mütarekede arkadaşlar 6 Doğu vilayeti diye başlayan cümlemiz vardı. İfade şu: 6 Doğu vilayetinde herhangi bir karışıklık olursa İtilaf devletleri burayı işgal edebilir ifadesi var. Dolayısıyla arkadaşlar bu madde eğer biz azınlıklara kötü muamele yaparsak, onlarla kavga edersek, onlara düşmanca olursak bu madde gündeme gelebilir miydi? Evet. Yani amaç arkadaşlar inanç özgürlüğü değil, siyasiydi. Bölgenin güvenliğini sağlamaktı. O yüzden 1'e ulaşamayız. Doğru cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Peki geçiyoruz 3. sorumuza. Buna göre İbn Batuta'nın seyahatnamesi aşağıdakilerden hangisinin aydınlatılmasında kaynak olarak kullanılamaz denmiş. Soru kökenimiz arkadaşlar kullanılamaz ifadesi çiziyoruz. Olumsuz bir ifade. Orta Çağ'ın önemli Arap seyyahı İbn Batuta 1330'lu yıllarda gezdiği Anadolu'da yoğun Türk nüfusunu gördükten sonra Anadolu için Türkiye ülkesi, Türkiye toprağı anlamında Berrut Türkiye el Maruf bi Biladir Rum ifadelerini kullanmıştır. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada şunları bileceğiz. Orta Çağ hangi dönemi kapsıyor? Yine 1330'lu yıllar hangi dönemi kapsıyor? Eğer bu dönemin ne olduğunu bilebilirsek seçeneklere ulaşabiliriz. Şimdi bakalım. Bizans 1453 yılına kadar yaşamış. Yani buna Osmanlı son vermişti. Fatih son vermişti. Dolayısıyla bu dönemde Anadolu'da Bizans var. O halde Türk-Bizans ilişkileri hakkında biz bilgi sahibi olabiliriz. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu işte 1299-1302'li yıllar arkadaşlar. Dolayısıyla bu dönem yine bize bilgi verebilir. Rumeli'deki Osmanlı fetihleri arkadaşlar bu dönem 1330'lu yıllar Orhan Bey dönemi. Henüz Rumeli'de çok ciddi bir fetih hareketi yapılmış değil.
Hatta arkadaşlar daha sonraki yıllarda aldığımız bir yer var. Burada Çimpe Kalesi'dir ve daha sonra ise yine fetihler devam edecektir. Ama Orhan Bey döneminde alınan yerler var. İznik, İzmit, Bursa gibi yerler. Bunlar da Rumeli'de değildir ona göre. O yüzden cevabımız çıkmış oldu. Çünkü Rumeli'deki fetihler 1330'dan sonraki süreçte gerçekleşmiştir ona göre. Peki Moğol istilası sonrasında Anadolu'da yaşananların demiş. Arkadaşlar 1243 Moğol istilasının gerçekleştiği tarihtir diyelim. Çünkü 1243'ten sonra ne olmuş? Anadolu'da hemen hemen her tarafta Moğol etkinliği ön plana çıkmıştır. Yine bunun devamında ise arkadaşlar Türkiye Selçukların dağılma sürecine girdiğini söyleyebiliriz. O halde verilen bilgilerden yani 1300'lü yılları düşündüğümüz takdirde A, B, D ve E seçeneğine ulaşıyoruz. Ama arkadaşlar C seçeneğine ulaşamayız ona göre. Dördüncü sorudayız. Bu bilgiler Mustafa Kemal Paşa'nın aşağıdakilerden hangisine verdiği önemin göstergesidir diye sorulmuş. Mustafa Kemal Paşa 19 Mart 1919'da illere ve kolordu komutanlıklarına bir genelge göndererek olağanüstü yetkilere sahip bir meclisin Ankara'da toplanacağını, bunun için 15 gün içinde seçimlerin yapılarak milletvekillerinin belirlenmesi istenmiştir. Ayrıca işgal altındaki İstanbul'dan kaçmayı başararak Ankara'ya gelebilecek Mebusan Meclisi üyelerinin de yeni meclisin doğal üyesi olduğunu belirtmiştir. Şimdi arkadaşlar bu soruda anahtar kelimeleri çiziyorum. Yukarıda vardı. Nerede? Meclisten bahsediyor. Seçimden bahsediyor. Milletvekillerinin belirlenmesinden bahsediyor. Yine burada Mebusan Meclisi üyelerinden bahsediyor. Ve yeni bir meclisin açılmasıyla alakalı bir düşünce var. Şimdi bunlar arkadaşlar milli irade, halk egemenliği, yönetimde halkın söz sahibi olması ile ilgili kavramlardır. O yüzden seçeneklere bakalım. Çok partili sistem. Arkadaşlar birden fazla parti varsa çok partili sistem olur. Buna ulaşamayız. Millet iradesinin yönetimde temsiline. Evet, yukarıdaki verilen kavramların hepsi arkadaşlar yönetimde halkın söz sahibi olması ile ilgili. O yüzden biz B seçeneğine ulaşabiliriz. Peki diğer seçeneklere bakalım. Diplomatik ilişkilerin sağlıklı yürütülmesine, yukarıda diplomasiden bahsetmiyor. O yüzden bunu alamayız. İstanbul'daki gelişmelerin yakından takip edilmesine, yine arkadaşlar baktığımız zaman toplantının Ankara'da olmasından bahsediyor. O yüzden direkt İstanbul'la alakalı değil. E'ye bakalım. Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmesi.
Genelde arkadaşlar öğrenci arkadaşlarımız ağırlıklı olarak E seçeneğini işaretlemişler. Yanlış yapanlar. Şimdi arkadaşlar meclis hükümet sistemi 1923'e kadar devam etmiş. Meclisin başkanı aynı zamanda hükümetin başkanıydı. Yani her ikisi de Mustafa Kemal'di. Ama 1923 tarihinde arkadaşlar ne oldu? Cumhuriyet ilan edildi. Ve bu tarihten sonra ise biz kabine sistemine geçtik. Yani meclisin başkanı ayrı, hükümetin başkanı ayrıydı. O yüzden arkadaşlar zaten soruya bakarsanız bize 1919 yıllardan bahsediyor. O yüzden kabine sistemine geçilmesiyle alakalı bir düşünceye, bir ifadeye ulaşamayız. Doğru cevabımız B seçeneği idi. Peki gelelim son sorumuz, 5. soru. Avrupa'daki gelişmelere bağlı olarak Osmanlı idari, askeri ve ekonomik yapısında meydana gelen dönüşümler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada gösterilemez ifadesini çiziyoruz. Olumsuzluk bildiriyor. Soru kökeninde idari kısma bakacağız. Askeri ve ekonomik ifadelere bakacağız. Şimdi müderrislere nakli ilimlerin yanında akli ilimlerin de uzman olma zorunluluğu getirilmesi ifadesi var. Şimdi eğer nakli ilimlerin yanında akli ilimler de olacaksa burada bir dönüşümden bahsediyoruz. Fakat arkadaşlar dikkat. Soru kökeninde eğitimden, bilimden bahsetmiyor. Dolayısıyla bu gelişme neyle ilgili arkadaşlar? Eğitimle ilgili. O yüzden buna ulaşamayabiliriz. Peki bakalım B'ye. Kağıt para bastırarak hazinenin rahatlatılmaya çalışılması. Bu ekonomiyle ilgili yapılan bir dönüşümdür arkadaşlar. Divan-ı Hümayun'un kaldırılarak yerine nazırlıkların getirilmesi. Nazırlık bakanlıktır. Dolayısıyla arkadaşlar bu da siyasi yani idari bir durumla ilgilidir. Reisül Küttab dış işlerinden sorumlu ve kalemiyenin bürokrasi yönetimde etkin hale getirilmesi ise arkadaşlar yine idari bir durumdur diyoruz. Subay yetiştirmek amacıyla kara ve deniz mühendishanesinin kurulması ise askeri alanda yapılan bir dönüşümdür. O yüzden arkadaşlar seçeneklere baktığımız takdirde bizim A seçeneğine ulaşamayacağımızı söyleyebiliriz.